Yaptığımız çalışmalarda Rize'den arkadaşlarla birlikte yapıyoruz. Rize Su Ürünlerinden Hazel ve İsmail hocalarla birlikte çalışmamız yapılıyor. Onların örneklediği bir materyali beraber değerlendirdik. Rize bölgesinde Balat Deresi, Yeşildere ve civarından örneklendi bu örnekler. Tabii morfolojik incelemelerini yaptık burada mikroskopta ve şeyde ne derler detaylı incelemelerini hepsini yaptık. Daha sonra moleküler analizleri de yapıldı Rize'de. Bunun bir yeni tür olduğuna karar verdik. Ee, yeni türde biliyorsunuz isim verme durumu oluyor. Arkadaşlarla hemfikir olduk. Daha doğrusu ben rica ettim. Çok sevdiğim bir arkadaşım var rahmetli. Murat Sezgin, Profesör Doktor Murat Sezgin. iki bin on yedi yılında kötü bir kazada kaybettik kendisini. Allah rahmet eylesin. Onun adını yaşatmak adına e, türe Gammarus Sezgin ismini verdik. Arkadaşlar da tamam dediler, hocam çok iyi olur. Bu sayede tür bu isimle tescil edildi. Çok kaliteli bir dergide de yayınlandı makalesi. Ve böylece de literatüre kazandırmış olduk bu türü. Şimdi amfipodlar birbirine çok benzer hayvanlar. Çok yakın, yani dışarıdan baktığında herkes ya bu türü ben zaten biliyordum diyebilir. Bu canlıyı ben zaten görmüştüm diyebilir. Evet, çok benziyorlar çünkü birbirlerine. Bunların tür tayinlerinde detaylar var. Yani ben bile dışarıdan baksam hangi tür olduğunu ayırt edemem. Tabii bunlar mikroskop çalışmaları, detaylı çalışmalar. Üstüne bir de D N A moleküler çalışmaları da yaptığınız zaman artık olay tamamen netleşiyor.
Dediğim gibi ortak özellikler var fakat bu özelliklerin kombinasyonları farklı. Bu kombinasyona göre de dünyada olmayan bir tür olduğu çıkıyor. Bu tespit edildikten sonra bunu yazıp raporlaması ve bilimsel saygın bir dergide de yayın haline getirilmesi gerekiyor ki biz de onu gerçekleştirdik. Gayet de iyi oldu. Arkadaşımızın da anısına ismini yaşatmış olduk bir şekilde.